Auto Fibo indikatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafiğe yerleştirildiğinde fiyat grafiği üzerinde Fibonacci Retracement çizmeye başlar. Auto Fibo indikatörü en yüksek ve en düşük fiyatları tespit ederek Fibonacci Retracement'ı grafik üzerinde çizen gelişmiş bir araçtır ve sayfa kaydırıldığında veya grafik değiştirildiğinde otomatik olarak en yüksek ve en düşük fiyatları algılar ve Fibonacci oranlarını bizim için çizer. Ayarlar bölümünde input kısmında bize bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde Fibonacci oranlarının seviyelerini istediğimiz değerlere değiştirebiliyoruz ve son bölümde ise trend çizgisiyle birlikte Fibonacci seviyelerinin rengini de istediğimiz renkte seçebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin de sonuna geldik. Görüşler ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.